Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler cirit oynarmış eski hamam içinde. Hamamcının tası yok, oduncunun baltası yok. Arap bacı hamama gider, koltuğunda bohçası yok. Handadır handa, bostana gider manda. Mandayı kestik, etini yedik, dişimizin kovuğuna yetmedi. Sonracığıma derisini yükledik, 99 deveye, deve çangul çungul çöle çıktı. Bir gün sağa baktı ot yok, sola baktı kum çok. Az gittik, uz gittik. Dere tepe düz gittik, 6 ay bir güz gittik. Dönüp arkamıza bir baktık ki arpa boyu yol gitmişiz. Yeniden çıktık yola. Varvara'dan, Sürsüre'den, Amasya'dan, Tire'den. Sulu yerde peynir ekmek, susuz yerde kavun karpuz yiyerekten vardık varacağımız yere. Geldik masala, masaldır bunun adı, söylemekle çıkar tadı. Kim iyi dinlemezse yesin onu Arap dadı. Efendim, masalımıza geçelim. Binbir Gece Masalları, Şehrazat'tan Hikayeler, Bölüm 9. Cüce ve Balık Kılçığı. Ali Rezzak, Kaşgar'da bir kasabada yaşardı. Elbiseler sattığı bir dükkanı vardı. Karısını pek çok severdi. Bir gün dükkanında otururken bir cüce geldi ve dükkanın dışında durdu. Şarkılar söyledi ve Ali'yi güldüren hikayeler anlattı. Ali, "Ben eve giderken benimle gel cüce. Karım senin şarkılarını ve hikayelerini dinlemekten hoşlanacak. Ve ben karımın pişirmesi için çok güzel bir parça balık götürüyorum" dedi. Böylece Ali cüceyi evine götürdü. Cüce balığı çok süratle yiyip bitirdi. O kadar süratle yedi ki balık kılçığı yuttu. Boğazına bir balık kılçığı kaçtı. Yüzü mavi oldu. Konuşamadı. Ali ve karısı korktular. Ali'nin karısı, "Eğer o burada ölürse polise söylemek zorundayız ve onlar bizi hakime götürecekler ve biz hikayeyi ona anlatmalıyız" dedi.
Ve hakim onun ölüm sebebinin biz olduğumuzu söyleyebilir dedi. Ali, süratle doktorun evine gitmeliyiz. Onu kapıda bırakacak ve sonra kaçacağız dedi. Böylece cüceyi 10 basamak yukarıya taşıdılar ve onu doktorun evinin kapısına karşı diktiler ve sonra kaçtılar. Doktor evinin kapısını açtı. Cüce ve doktor düştü. Her ikisi basamaklardan aşağı doğru yuvarlandılar. Bam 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 dibine kadar. Doktor cüceye baktı. O ölmüş dedi. Herkes onu basamaklardan aşağıya atmış olduğumuzu söyleyecek ve polis beni hakimin önüne getirecek ve hakim onun ölüm sebebinin ben olduğumu söyleyecek. Ben cesedi uzağa götürmeliyim ve onu saklamalıyım dedi. Doktorun evinin tam karşısında Abdül'ün evi vardı. Abdül ekmek yapardı. Doktor, Abdül bu gece evinde olmayacak, evinde hiç ışık yok diye düşündü. Böylece cüceyi yolun karşısına Abdül'ün evine taşıdı ve onu bir sandalyeye oturttu. Sonra Abdül onun bir hırsız olduğunu sanacak, cücenin önüne sanki yiyormuş gibi bir parça ekmek koyacağım dedi. Doktor bunu yaptı ve süratle evine geri döndü. Abdül evine geldi. Etrafına baktı ve masada oturan cüceyi gördü. Bak diye bağırdı. Demek sen ekmeğimi çalan hırsızsın ve bir de utanmadan oturup burada yiyorsun ha? Hırsızı o kadar kuvvetle vurdu ki sandalyeden aşağı düştü. Cüce yerden kalkmadı. Abdül ona baktı. Ölmüş dedi. Çok korkmuştu. Bir hırsıza vurmak doğrudur. Fakat onu öldürecek kadar kuvvetle vurmak değil. Bu cesedi götürmeli ve başka bir yere koymalıyım. Eğer bunu yapmazsam polis gelecek ve beni hakimin önüne götürecekler. Ve hakim onun ölüm sebebinin ben olduğumu söyleyecek dedi ve çok korktu. Sonra Salim zengin bir adamdır. Arkadaşları yemeğe ve içmeye çıkar. O çok yiyecek ve içecek. Eve gelince de cüceyi kapısında görünce onun ölü olduğunu bilmeyecek dedi. Böylece Abdül cüceyi taşıdı ve onu Salim'in kapısının dışına koydu. Salim evine geldi ve kapısında bir adam gördü. O, orada ne yapıyorsun? Ne istiyorsun? Cevap ver bana. Cevap ver bana diyorum dedi. Hiçbir cevap yoktu. Bu yüzden cüceyi tekmeledi. Cüce caddeye yere düştü. Tam o esnada oraya bir polis geldi. Onu öldürdün dedi polis. Benimle gel. Ertesi gün Salim hakimin önüne getirildi. Hakim, sen çok içmiştin, sarhoştun. Cüceye vurdun ve onu öldürdün. Onun için asılmalısın dedi. Abdül oradaydı. Hakimin cüceyi öldürmekten dolayı Salim'i asmasına müsaade edemem diye düşündü. Ayağa kalktı ve ey hakim, cüceyi ben öldürdüm ve onu Salim'in kapısına koydum. Çünkü polisten çok korktum. O bir hırsızdı. Evimin önünde ekmekle masada oturuyordu. Hırsıza çok kızdım. Ona çok sert vurdum. Sandalyeden düştü ve o öldü dedi. Sen kızdın ve bu zavallı küçük cüceye vurdun ve onu öldürdün dedi hakim. Bu yüzden sen asılmalısın.
İşte o zaman doktor ayağa kalktı ve "Efendim, cüceyi Abdül'ün evine ben koydum. O benim evimin basamaklarından aşağıya düştü. Ben bir doktorum. Benim evimin tam karşısında ölü bir adam bulunması kötü bir şey olurdu. Onun ölümünün sebebi bendim" dedi. "Onun ölümünün sebebi sendin" dedi hakim. "Onu sen öldürdün. Bu yüzden sen asılmalısın." O zaman Ali Rezzak ayağa kalktı ve "Cüceyi doktorun evinin kapısına ben yasladım. Boğazında balık kılçığı vardı ve ölüyordu. Onun evimde ölmesini istemedim. Polisten çok korktum. Bu yüzden onu doktorun evinin kapısına taşıdım ve sonra kaçtım" dedi. "O ölüyordu" dedi hakim. "Fakat ona doktoru çağırmadın. Bu yüzden onun ölümünün sebebi sensin. Sen asılmalısın." "Efendim" dedi vezir, "bir adamın ölümü için dört adam asamazsınız." "Hayır" dedi hakim, "yapamam. Fakat onların hangi birisini asacağım? Adam ölüyorken doktoru çağırmadığı için Ali Rezzak'ı mı asayım? Yoksa ölmekte olan bir adamın evinin basamaklarından aşağıya düşmesine sebep olan doktoru mu asayım? Yoksa ona vurduğu için Abdül'ü mü asayım? Yoksa cüceyi tekmelediği ve bu yüzden caddeye düşürüp öldürdüğü için Salim'i mi asayım? Eğer o sırada tamamen ölmüş değilse..." Şehrazat durdu. Dedi sultan. "Hakim hangi adamı astı?" Şehrazat odanın penceresine baktı. "Bakınız" dedi. "O gün ışığıdır. Bu bakımdan size şimdi anlatamam ve yarın ölmüş olabilirim. Bu yüzden hikayenin sonunu kendiniz bulmalısınız. Hakim hangi adamı asmalı? Yarın bana hikayenin sonunu anlatabilirsin" dedi sultan. "Ben cevabımda doğru muyum göreceğim." Böylece sultan ertesi gece Şehrazat'a dedi. "Hakim hangi adamı astı? Yoksa onların hepsini mi astı?" Tam o esnada Kaşgar kralının veziri kralın doktoru ile odaya geldi" dedi Şehrazat. Vezir, "Kralın uşaklarından bir tanesi kayıptır. Onun bulunmasında polisinizin yardımını istiyoruz. O evi dün gece terk etti ve o zamandan beri onu görmedik. O krala şarkılar söyler ve onu güldüren hikayeler anlatırdı. Kral çok kızgın. Bana adamın süratle bulunmasını söyledi" dedi. Hakim, "Bu şehirde yüzlerce şarkı söyleyen ve hikayeler anlatan adam vardır. Onu nasıl bulabiliriz ki?" dedi. "Ama onların hepsi cüce değildir" dedi vezir. "Bir cüce" diye bağırdı hakim. "Eğer öteki odaya bakarsanız belki de onu göreceksiniz. Ah, bu çok üzücü." Vezir ve doktor diğer odaya gittiler. "Evet" dedi vezir, "adam budur." "Ölümünün sebebi nedir?" diye sordu doktor. "Bir balık kılçığı" dedi hakim. "Bu yüzden ben belki de bir balık kılçığını asmalıyım. Balık kılçığını göreyim. O zaman Ali Rezzak'ın doğru söyleyip söylemediğini anlayacağım."
Doktor cüceye baktı. Cücenin ağzını açtı. "Cüce ölü değildir," dedi. "Bana bakın. Kılçığını boğazından dışarıya aldığım zaman o tamamen iyi olacak." Doktor yanında taşıdığı kutudan bir şey aldı. Sonra cücenin ağzını açtı ve kılçığı cücenin boğazından çıkardı. Cüce gözlerini açtı. Sonra doğruldu. Böylece hakim hiç kimseyi asmadı. Fakat Kaşgar kralı doktoruna 50 parça altın verdi, dedi Şehrazat. Sonra güneş doğdu. Bu yüzden size en iyi hikayelerimden birisini anlatmaya vaktim olmayacak. O Alaaddin ve Harika Lamba hakkında bir hikayedir. Fakat o çok bilinen bir hikayedir. Bu bakımdan kız kardeşim Dinarzat onu size anlatabilir, dedi Şehrazat. Hikayeyi duydum, dedi Dinarzat. Fakat onu iyi hatırlayamıyorum. Hikayeyi yarın bana Şehrazat anlatacak, dedi sultan. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı uyduranın başına, biri bu masalı anlatanın başına ve biri de bu masalı dinleyen güzel yürekli insanların başına gelsin. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Başka bir masalda buluşmak üzere. Hoşça kalın.